Pandemi sonrası okulların açılmasıyla birlikte çocuklar arasında influenza vakalarında artış yaşandı. Bir de bu duruma soğuk hava eklenince hasta olmayan çocuk neredeyse kalmadı. Doktorlarsa anne ve babaları bakın nasıl uyarıyor.
Biz bu dönemlerde influenzalara vakalarına çok fazla rastlamaya başladık.
Anne ve babalar, aman dikkat! Uzmanlar uyarıyor. Kış ayıyla birlikte çocuklarda influenza vakalarında artış yaşandı. Doktorlar pandemi dönemine dikkat çekiyor.
Pandemiyle beraber çocuklarımız evdelerdi. İşte kalabalık ortama girmiyorlardı, maske takılıyordu, e, hani sosyal mesafeye dikkat ediliyordu. Bu yılda beraber okulların açılmasıyla beraber influenza vakalarında artış oldu.
İnfluenza yani halk arasında bilinen adıyla grip. Soğuk havayla birlikte grip özellikle okula giden çocuklar arasında yayılmaya başladı. Salgın giderek büyüdü.
Ağır vakalarımız da seyretmeye başladı. İnfluenza bir grip, hani bizim esasında her yıl gördüğümüz bir virüs ama bu yıl e, biraz daha fazla görüyoruz.
Ateş, öksürük, burun akıntısı influenza'nın en çok rastlanan belirtileri. Bu hastalık özellikle alerjisi olan çocuklarda daha çok etkili oluyor. Hastalığın önüne geçebilmek için uzmanların bir önerisi var.
Mutlaka odaların havalandırılması gerekiyor. Özellikle çocuklarımız okuldayken veya hani genellikle kışın işte odayı açmayalım işte üşür. Hayır, başka odaya alıp mutlaka odalarını havalandırmamız gerekiyor. Yatak, yorgan, hani yün yorgan, yün battaniye, işte e, kaz tüyü, kuş tüyü bunları çok tercih etmiyoruz. Özel çarşaflar kullanmalarını istiyoruz. Çocuklarda yün, e, hani peluş oyuncaklar vardır. Onları uzaklaştırma, çok oyuncak yığını içerisinde olmamasını.
En önemlisi ise temizlik yaparken kullandığınız elektrikli süpürgenin cinsi. Toza karşı doktorlar hepa filtreli süpürgeleri öneriyor.
Ev temizliğinde e, normalde kullandığımız süpürgeler e, eğer vakumlu veya işte HEPA veya suya çeken tarzda e, süpürgeler tercih istiyoruz. Çünkü normal tozla beraber alındığında o temizlendiğinde toz etrafa yayılabiliyor ve tekrar akarlar çevreye yayılabiliyor. Ama vakumlu olduğunda veya hepa filtreleri olduğunda veya suya çeken tarzdaki süpürgelerde e, ne oluyor? Suyu e, lavaboya atıyorsunuz ve temizlenmiş oluyor.